Hadi etme, hadi etme. Vay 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 vay. yayın başladı. Gel diyoridos geldi. Hayır, bu kim? Ben yani senin tarifi Belki yeni bir taktik öğrendim Erdem söyledi dün. PR kasma ile evet. alakalı. Yoo. Evet, evet. Kanka On okyanus sonra. serverında herhangi bir turnuva da 16 puan 10 PR yapıyormuş ama okyanus ya server için. Ciddi misin? Sadece 200 PR kasmış şeyde Okyanus Piyar ya da. De... Şey turnuva... Ama An kanka ben 16 puan yapınca mı? Kıydı, kanka rastlamıyorlarmış. Full kusuyorlarmış okyanus ya da. Full placement alıyorlarmış. Sinye bak Kanka Kanka amca. Ama, ama 60 puan, 100 PA ediyormuş kanka. 60 puan 100, 100 şey, var mı? Çok var mı? Sen kanka çok çok var mı? Sen kanka var mı? Sen var mı? Sen kanka var var mı? Sen var mı? Yok öyle anda ama home base mi? Nasıl ki? Mm. kanka bugün gene şey verdi mi? Custom oynarız değil mi? Ben o şeyin elin kastımına... kanka bu arada yeni takımım